Merhaba arkadaşlar, bugün Baraj Tycoon ikinci bölüm çekiyoruz. Dün yanlışlıkla direkt şuralarda gezinirken videoyu bitirmiştim. Önce başlatıp şu an bitiremedim diyecektim. Ama yanlışlıkla direkt videoyu bitire basmışım. Sonra shorts çektim. Bu duvarı büyüttüm. Şimdi devam ediyoruz. Bu sefer İsmail'in şarjı Allah'a şükür %100.
%100'dü. Ama 85.
Artık 85'miş. Oynamıyorken nasıl şarjım bu kadar hızlı azalıyor?
Ya ben oynamıştım o yüzden. Hem de çok oynamıştım.
Ben de gece çok oynamıştım.
Sen de gece mi çok oynadın?
He, 12'ye kadar tabletime baktım.
Ya neden başlamıyor bende tam zaten?
Su taşımaya devam ediyoruz arkadaşlar. Benim sesim gitmişti. Gelmişti galiba sonra. Şimdi yine gitti ya, ne oldu? 2 günde sesim gidiyor geliyor gidiyor geliyor. İso da gidiyor şu an benden. Ardına Ecoş da gelme kararı aldı. Ecoş neden dün yanımızda olmasına rağmen Gef oynarken yanımıza gelmedi? Ecoş ondan korkuyor.
Evet. Çünkü ben korku şeylerinden korkuyorum arkadaşlar.
Ama bence Gef hiç korkunç değil.
Ama ben korkuyorum.
Çünkü Gef sadece bir surat. Tipsiz tipsiz bakıyorlar. Hop kafama düşsün.
Ondan neden?
Cidden düştü. Arkadaşlar İso ve Ecrin'in de ekrana aynı fotoğrafı çıkmış ama oyuna giremiyorlar ya. Neyse ben onları bir oyuna sokmaya çalışacağım.
Ali abi ama.
Arkadaşlar suyun biri yuvarlandı.
<laughs>
Su bizi terk etti. Su bizi terk etti. Bizi sevmiyormuş. Arkadaşlar yarım saatte su taşıyorum ya. Gelmiştir herhalde para.
Bayağı gelmiş. Kaç oldu? 25.000 mi? Baya baya taşımışım arkadaşlar. Al.
Ne oldu?
Yeni şey yaptım. Al. Oha, bu ne? Bunu da alayım. Al bunu da alayım. Ne yaptığımı bilmiyorum ki, tüm parayı götürdüm. 9000 liram var. Al.
Onlar ne işe yarıyor?
Al bunu da aldım. Oha arkadaşlar bayağı yükselttim. Şu an baraj yapıyoruz. Ne işe yaradığını sonra. Delik var şurada, su akacak. Delik var, su aksın.
Girmek mi istiyorsun oraya?
Yok, tırmanmak istiyorum. Yoksa araya girebiliyorum. Neyse.
Arkadaşlar şu an biz giremedik.
Aa, şu an biz giremedik. Tın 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 tın. Bu ne? Aa, Ecoş girdi. Kristal kelebek sana katıldı. Neden bir anda 3 su geldi?
Ben girdim.
Vallahi Ecoş girdi. Ecoş benim yerime gel. Azıcık su taşı.
Neredesin sen?
Vallahi ne bileyim, baraj yapıyorum bir yerde.
Ben neden gelmiyorum?
Vallahi Allah bilir. Yarım saatten sonra <clears throat> Ecrin girebildi ama İso hala uğraşıyor.
Ama ikimizinki de aynı türden değil mi?
Aynı interneti varlıyız. Ama benim internetim full çekiyor, seninki full değil.
Benimki mi?
He.
Benimki de.
Ece sen de su taşısana.
Nerede?
Ya arkadaşlar bir dakika bekleyin ya. Şu çocuk su taşımayı bilmiyor. Bak buna basıyorsun. Sonra bu suyu götürüp siyah yere para kazanıyorsun.
Tamam.
Ve sonra şu bankadan paranı alıyorsun.
Tamam.
Profesyonelleşmişim su taşımada. Hiç duvarlara çarptırmadan gidiyorum artık. Oha 16. <clears throat> Arkadaşlar bayağı iyi oynamaya başladık. Oha ne koyduk biz? Duvar. Tık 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 tık. Neden? Neden? Şu noktalar ne ya? Merak ettim. Şurada da var. Hop. Hiçbir şey yok ya. Neyse.
Ben bu moddan çıkıyorum.
Arkadaşlar
Aa şu an.
şu an ben de buz taşımaya çalışıyorum. Su taşıyorum.
Ecoş biraz gezsene, belki beni bulursun.
Tamam.
Asmin'in söylediğiniz videoyu çekelim mi?
Tamam, bundan sonra çekeriz.
Tamam. Ben seni bekliyorum.
Arkadaşlar burada bu hatta <clears throat> Asmin diye biri vardı. İzleyen bilir zaten. Helikopterle onu drop gibi göndermiştik. Ve sonra biz bitirebilmiştik.
Senin yanıma geleceğim.
Arkadaşlar Ecrin reset çekerek yanıma geleceğini zannediyor. Bakayım şu kaç lira? 13.000. Sudan ucuz. Gerçi su bedava. Çevirdiğim gibi alıyorum.
Ay arkadaşlar.
Yeter be. Bir para çekeceğim. Heh, bayağı param oldu. Arkadaşlar 19.000 liram var.
Anne bak, bu üstü bana Ayşe ablam yaptı. Arkadaşlar şu an ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Ecrin ne yapacağını bilmiyor. Suyuna takla attırmış.
<laughs> Arkadaşlar ne yapacağım?
İzle de gör. Abi bu niye iki tane su aktı? Heh.
Arkadaşlar ben şu an
Öteki su yine gitti. Ah git git.
Üstüne çıksana.
Helal olsun. Benden daha hızlı giden bir su var.
İki su var demek istedim.
<clears throat> Bu ondan daha çok ilerledi. Arkadaşlar şimdi Ecrin'i yanıma getirmeye çalışacağım. Arkadaşlar Ecrin yanıma geldi. Ecrin su götür bakayım.
Tamam. Niye götüremiyorum? Abi.
İkili götür diye yaptım. Hadi sen çevir sen götür, ben çevireyim ben götüreyim.
Suyun içine girdi.
Tamam.
Hızlıca para kazanalım. Çevir. Çeviremiyorum ki.
Ali abi.
Benimkinde gece değil.
Ali abi. Neden bu kadar uzun sürüyor?
Yo, uzun sürmüyor. 10 dakikadır videodayız be.
Ya benimki.
Onu ben bilemem. Mesela arkadaşlar ben para çekiyorum.
Arkadaşlar ben yapamıyorum lan.
Oha. 48.000 param var. Level 6 15.000 al. Level 7 17.500. Batıyorum yavaş yavaş. Level ile ben zaten level 7'ydim. 20.000 para vereceğim şimdi. Yine.
Ya nasıl ben de ya bu mod oluyordu? Mod olmuyor.
Oy. <laughs> Arkadaşlar.
Şu an
Neden ben bu moda giremiyorum da başka modlara girebiliyorum?
Evet arkadaşlar.
ben para çekiyorum.
Ben de geliyorum.
27.000 liram oldu.
Hadi. Hadi.
Artık son levele getirmiş olayım da bir şunu. Getirdik. Getirememişiz.
O iki tane düştü. İyi bak iyi. Ecrin sen arkadakini götür.
Tamam. Ya kardeşim ya. Neden o kadar yüksek? Hatta hiç bitiremiyorum. Oy.
O iş dedi kaldı Ecoş. Galiba kendi ittirdiğini <laughs> zannetti ama ben ittiriyordum. Ne oldu?
Oy.
Çevirdim.
Kardeşim sen ittirmedin. Ali abimiz ittirdi.
O ikili geldi. Dur dur Ecoş. Suyun birini aşağı atalım.
Ben
Üstüne bineceğim çünkü. Sonra Ecoş bir bırak. Şu an cidden suyu aşağı atmazsam ağlarım.
de.
Hadi ittir. İttir sen beni at. İttir. Ecoş niye bu kadar güçlüsün?
Dur.
Dur bir dakika. Dur. Ecrin o kadar ağırsın ki.
Abi gel.
Dur, dur. Hayır.
<laughs> Gitti. Gitti senin buz.
Ecrin orada kaldı.
Geldim geldim.
Ecrin orada.
Yusuf bana.
Yazık değil sana. Buna 800 lira verdim.
Ya bu ne ya?
Yerleri değiştirmiş. Ben 8'deydim zaten.
Yerlerim. Ya biz bunun için mi para verdik değil mi?
Ecoş ben bir sürü su. Aha. Ecoş bir dakika.
Ali abi ne yapıyorsun?
Orada ben şu suyla gitmeye çalışıyorum da. Gidemiyorum, hepsi yuvarlanıyor ya. Ecrin gitti, ben gidemedim. Su beni sevmiyor.
Ben keşke. Ali abi suyu görüyorum şu an orada.
Geçseydi.
Yuvarladığımız su.
Evet. Orada erir.
Su erir.
Evet.
Ecrin ne kadar zekisin. Su erimez ki, kurur.
Hadi ya abi seni. Ya sen de kendi yavaşlığına bak değil mi?
Sen yarım saat bekletiyorsun. Ali abimiz 2 dakika bekletiyor değil mi?
Neyi?
Su götürmeyi. Kardeşim
2 dakika değil ki, 10 saniyede götürüyorum. Bak.
yarım saatte götürüyor.
Şurada 10 saniye sonra yeniden su çevirebilirsin yazması gerekiyor aslında. Ama neden yazmıyor bilmiyorum. Al, ben 10 saniyenin önce götürmüşümdür. Sonsuz kez çevirebiliyorum. Ece çekil ya.
Evet.
Al al sen götür.
Tamam.
Ay, yarım saate götüremezsin sen. Şu kadar kala bile götürmüyorsun. Yani şunu yapamadın. Girsen o siyah yere belki bana para kazandırırsın. Durmadan spamlayacağım. Ecoş. Dur bir çekil.
Sen ben bekliyorum.
Ben çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oha. <laughs> Yuvarladık bazı suları.
Ali abi gel. Ali abi gel.
Kaç su aynı anda taşımam lazım.
Ali abi götüreceğim seni, gel.
Beni nasıl götüreceğim?
İttiriyorum bak.
Arkadaşlar bu takılı kaldı. Al sen bir git. Suyu ittirdim.
Aa gidiyorum.
<sighs>
Ben eğlenceli bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Kaydım. Hadi Ali abi şunun üstüne çık.
Ben sana uçak moduna gireceğim.
Şunun üstüne çek. Hayır abi sakın bu su gitmesin. Ben bunu taşıyacağım. Yok ya. Arkadaşlar bence 1000, 10 bin, 20 bin, 30 bin, 40 bin para gelmeli artık bize. Evet 40 bin gelmiş. 50 bin param. 50 bin lira mı oldu? Şunu hemen yükselttim.
Anne.
Hadi. Bu 30 binmiş. 3000 sandım. Ben diyorum niye alamıyorum. Su götür. Elif. 30 bin olmuş. <sighs> Ne yaptık ya? Neyse arkadaşlar videomuz burada biter. 3.
Evet.
bölümde de bayağı ilerleriz artık.
Evet.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kal.